Kardeşim ben yenge ile konuşmaya gidiyorum. Dur nereye? Yenge.
Yenge derken?
Türkiye sana aşıkmış.
Ne?
Yani sen de onu seviyorsan, evlenin, o seni çok seviyor.
Gerçekten beni seviyor mu?
Evet seni çok seviyorum. Al kendisi de dedi işte.
İlk defa böyle biliyorum.
Seviyor musun?
Evet hem de çok.
Ben demiştim sizin aranızı yaparım diye.
Salazar Bacon.
Rica ederim. Vietnam sana bir şey diyeceğim.
Efendim Türkiye.
Ben ne diyeceğini çok iyi biliyorum ama neyse. Vietnam benimle evlenir misin?
Evet evet evet.
Seni çok ama çok seviyorum.
Ben seni Türkiye.
Hayırlı olsun kardeşim ve yenge. Ne zaman düğün? Aşkım sen karar ver ne zaman olsun düğün.
Yarın olsun A K M.
Arkadaşlar üç için destek. Lütfen birlikte çok iyi yerlere varacağız.